Selamünaleyküm sevgili izleyenler. Aylardır ne kadar olduğunu ben bile bilmiyorum artık, unuttum. Bu kanala video çekip atamıyordum. Bir tane video çekmiştim. Onu da montajlamadan kaybolmuş, silindi mi ne olduysa. Onun için video çekemedim. Şimdi artık Mart ayındayız. Dün kar vardı. Hatta şu tepede bakın şöyle görünüyor. Şurada kar var. Ama hava bugün günlük güneşlik gibi. Tam olarak öyle olmasa da. Şimdi evin arkasındaki çardak gibi bir yer yapmıştık. Böyle konteyner. Birkaç video önce göstermiştim onları. Oraya gideceğiz. Bu arada Alaş burada. Dallas. <laughs> Oğlum. Bekle, şimdi sizi çıkartacağım. Bekle, bunları arkadan doğru çıkartayım da orada birazcık oynasınlar, koşsunlar. Evet arkadaşlar, bugün inekleri ve koyunların son durumlarını çekeceğim. Koyunlardan birkaç tanesi doğurdu. Lady'miz vardı. Karakulak kızımız vardı. <laughs> İzleyen iki üç takipçim vardı zaten, onları bilen isimlerini. Onlar belki izlerse onlar için çekmiş olayım. Şöyle genel bir video çekeyim dedim. Bakın bizim ev şurası, burası köyün girişi. Konteyner de şurada. Evet arkadaşlar, şimdi şu kapıdan bir geçelim ve çardağımızı göstereyim size. Bu konteyner arkadaşlar üçe yedi, yirmi bir metrekarelik altındaki. Babam kendi elleriyle bunun önüne böyle bir ahşaptan veranda yaptı. Üstünde çatı var. Çatıyı yükseltip üçgen şeklinde böyle indirdi. Görüyorsunuz. Yanına da ufak bir alanda çıktık. Orası da yine kullanılabilir. Burada odunlarımız var. Mekanımız böyle, manzarası da şu şekilde. Bu tarlaların bir kısmı bizim ekip biçtiğimiz yerler, bir kısmı başkalarının, bir kısmı akrabaların. Akrabaların olup bizim ektiğimiz yerler falan da var. Yani burası genel olarak köylünün ortak ekim alanlarından biri. Güz sonu, yani yaz bittikten sonra burada inekleri salıyoruz. Bu tarlalar geniş olduğu için buralarda takılıyorlar. Babamın da ben de köydeyken, benim de bizim de eski videolarda bilirsiniz. Vaktimiz yazın, yaz sonu daha doğrusu buralarda çok geçiyordu. Biz hep şurada hatta küçük böyle, tam şurada çardak gibi böyle bozma, çardaktan bozma bir yer vardı. Öyle takılmalık. Daha sonra ihtiyaç oldu dedik. Böyle bir şey yapmaya karar verdik. Babam da şu ahşapları kendi eliyle yapmak suretiyle bunu buraya koydu. Şimdi içini dışında göstereyim. Zaten çok bir şey yok. Basit bir şey. Yani boş. İçinde oda moda, lavabo, mutfak yok. Biz düz aldık. Boşaldık. Şöyle etrafı da bir göstereyim. Şimdi köpekleri şuradan çıkartırım. Belki onlar da burada koşsunlar. Evet, çok kısa göstereyim arkadaşlar. Şimdi şu ek yaptığımız yer şu anda Böyle ardiye gibi düşünün. Geniş bir alan. Buraya ileride tuvalet de yapılabilir. Atıyorum böyle bir oda da olur. Ona bakılacak. Şimdilik bu şekilde. Bu alanı görüyorsunuz. Burası da bayağı bir geniş oldu. Her metrekare hesabı olarak bilmiyorum ama neredeyse konteyner kadar metrekaresi var. yirmi bir metrekare var aşağı yukarı. Ölçebilirsem <laughs> ölçerim, söylerim. Kuş sesleri inşallah size geliyordur. İçerisi de böyle klasik bizim köyde arta kalan kullanılmayan eşyalardan koyduğumuz koltuktur, sandalyedir, ne varsa böyle bir mekan. Zaten burada yemek memek pişmiyor. Bizim evimiz buraya yakın. Burası takılmalık, öyle ihtiyaç olduğunda oturmalık gibi olduğu için. Şurada tüpümüz müpümüz var. Orada kahvelerimizi yapıyoruz. O kadar. Bu da genel manzaramız. Onu da şöyle bir göstereyim. Şimdi köpekleri çıkarmaya gidiyorum arkadaşlar. Bakın mekanın ne kadar yakın olduğunu anlamanız için gösteriyorum. Burası bostanımız. Konteyner zaten burada, tarla şurada. Hemen burası da bizim harman. Burası samanlık. Zaten şuradan geçince de hemen bizim ev. Şimdi köpekleri çıkaralım. Çık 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 çık. Şunlara bak, roket. Hayır oğlum, hayır. Üstüme atlama. Nasıl heyecanlandılar. Allah oğlum üstüme atlama lütfen lütfen. Çamur ediyorsun hep. Şu mutluluğa bak arkadaşlar. Alaş. Oğlum özledin mi beni? Görüşmüyoruz bir haftadır. Özledin mi? <laughs> Aferin. Görüyorsunuz hayvanlar ne kadar mutlu gerçekten de. Allah. Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? O manyak. Hayır. Hayır üstüme atlama. Mahvetti üstüm başım ya. Birazcık koşsunlar, sevinsinler. Biz de şurada bir kahve içelim. Sonra inekleri ve koyunları da göstereceğim size. Köpekler de coştu görüyorsunuz. Oyunlar oynuyorlar. Allah babasını kovalıyor. Güya onu dövecek. Evet arkadaşlar, mükemmel bir bahar havası gibi bir hava eşliğinde. Ağaçla Dallas'ımız şurada oynuyor. Biz de kahvelerimizi yaptık. Şöyle manzaraya karşı içiyoruz. Bugün, bu arada bugün, daha doğrusu yarın Ramazan başlıyor. Bu videoyu ben ne zaman atarım bilmiyorum. Şimdiden hayırlı Ramazanlar. Bu da bizim son keyfimiz. Evet arkadaşlar, kahvemizi içtik. Şimdi dur lan uslu dur. Şu koyunları, yeni kuzuları bir görelim. İnekleri bir görelim. Bunlar beni rahat bırakırsa tabii. Bakalım son olan danaları falan gördünüz mü? Muhtemelen görmemişsinizdir aylardır video çekmediğimden dolayı. Şimdi gidip birazcık onları çekeyim.
Bunlar da benimle beraber geçti, iyi oldu. Şu kapıyı kapatalım. Birazdan Alaş'ı çıkartacağım arkadaşlar. Şöyle bir orman turu yapalım A T V ile. Peşimden gelsin o da. Güzel oluyor, zevkli oluyor. Hayvan da istiyor. O da bayağı uzun zamandır doğru düzgün dışarıya çıkmıyor çünkü. Şimdi şu yeni kuzulara bir bakalım. Soğuk. Evet, koyunlar burada. Biraz karanlık arkadaşlar, kusura bakmayın. Şşt, Dallas, hayır, hayır, hayır. Girme, hayvanları korkutuyorsun. Hayır. Yaramaz oradan girmeye çalışıyor. Şunları göstereyim size. <laughs> Bunlar ikizler. Anam. Ne yapıyorsunuz? Kızım dur bakayım. <laughs> Bunlar da saftirik. Korkuyor. Bu bunun yavrusu. Bir adet. Ve iki tane de şu aradan göstereyim. Ve bir tane de burada var. Şu aradan göstereyim şöyle. Aferin. Bunları da gördük. Maşallahınızı alırız. Tamam tamam. Bu da anasını emmeye çalışıyor. Daha fazla ürkütmeden çıkayım arkadaşlar. Evet, koyunları kuzuları gördük. Alaşlar Allas'ımız burada. Oğlum ısır elimi. <laughs> Bir de dama bakalım. Baharımız ve diğer hayvanlarımız ne yapıyor? Tavukları da çıkarmışlar. Onlar da takılıyor. Bakın şurada bizim Ali amca. Çift sürüyor orada. Süremiyor da diyebiliriz. Selamın aleyküm. Karakulum. Anam. Bunlar mı senin? Ha? Seninkiler bunlar mı? Şunlara bakın arkadaşlar. Maşallah. Anası gibi bak. Kulakları siyah şunun. Onun da öyle. Tiplere bak. Şöyle genel bir çekim yapayım arkadaşlar. Baharımız. Oğlu. Bak bak bak, yaramazlık peşinde. Bu da bunun oğlu arkadaşlar. İkisi burada. Kızlar da burada takılıyor. Aferin. Şu Bahar'ı da bir selamlayalım. Bahar kızım benim. Ne yapıyorsun bakayım? Görüşemiyoruz bir haftadır. Şimdi arkadaşlar ben bunlara bir ufak bakım yapayım. Altlarını süpüreyim. Birazcık ot atayım. Daha sonra Alaş'ta bir orman turu yapalım. Böyle köye gelmiştim hafta sonu bir günlüğüne. Bu akşam teravih var. Yarın Ramazan başlıyor. Bu videoyu muhtemelen ben biraz geç atarım çünkü. Şimdiden bunu da söyleyeyim, hayırlı Ramazanlar diyorum. Köyde öyle birazcık video çekmek istedim. Evet arkadaşlar, buradaki işlem şimdilik tamam. Şunları da analarıyla baş başa bırakalım. <laughs> Takılsınlar. Yürüyüşe bak. Kızım ağlayıp durma, her şeyim var. Ne istiyorsun? Ya tiplere bak ya maşallah. Şimdi ben Alaş'ı alıp bir iki tur gezeyim. Şöyle dağları bayırları çekelim istiyorum. Çünkü yukarılarda hala kar varken o manzaraları kaçırmak istemiyorum.